Arkadaşlar şimdi üzerimdeki kırmızıyı ben random giymedim. Yani uzun zamandır ilk defa söyleyebileceğim zaman geldi. Evet, güzel kart. Öneriyorum. Beklediğimden çok daha iyi bir kart. Yalan değil. Eksikleri de var. Gömeceğim yerler de var. Ama fiyatına göre çok iyi bir kart olmuş. İnanılmaz iyi bir kart olmuş. Ya benim aldığım değerler şöyle söyleyeyim, beş bin yetmişi geç, beş bin yetmiş Ti'yi geçtiğim oyunlar var. beş bin yetmişi değil. Tabii ki de M F G açık değilken, yani M F G sayıp saymıyorum ama dümdüz bir native'de geçiyor. F S R dört çok iyi. Daha detaylı konuşacağız bu hani en baştan hızlıca bir hani şey anlatayım. Şu anda hani beş bin yetmişi kırk kırk beşe bulduğumuz noktada otuz bine ben bulabiliyorsam, otuz otuz beş bin bandına bulabileceksem dokuz bin yetmiş X T'yi ben önereceğim abi o kartı. Çünkü alet verilen performansa göre çok iyi çalışıyor. Şey de çok iyi. F S R dört de çok iyi bu arada. Orada farklı noktaları da konuşacağız. Onları ayrı noktada ayrı ayrı geleceğiz ama ben ilk önce bir kendi datamı konuşacağım. Ondan sonra direkt grafik olarak ben bu arada hazırlayamadım çünkü iki gündür test edebildim, grafiklerle uğraşamadım ne yazık ki işten dolayı ama Linus'ınkisini kullanırız. Benim datalarım da üç aşağı beş yukarı tutuyor zaten hepsiyle. Abi şöyle söyleyeyim. beş bin yetmiş Ti ile kapıştığı oyunu söyleyeyim mi size? Ve kapıştığı dediğimde bir F P S fark var arasında rasterde. Cyberpunk. Bayağı bildiğin Cyberpunk'ta ki Cyberpunk öküz gibi bir Nvidia oyunu. Cyberpunk'ta bir F P S fark var. Hatta bazen geçiyor bazen geçmiyor. O bir F P S değişken. O bir F P S de şey test şeyi. R T kapalı bir şekilde, R T açığı da kötü değil. Yani R T konusunda biraz konuşacağız. Rasterize konuşuyorum ilk önce. R T bu arada altı bin ve yedi bin serisine göre çok çok daha iyi. yedi bin serisine göre altı bin serisine göre R T çarpı iki falan yapıyor. Öyle söyleyeyim. Hani bayağı bildiğin çarpı iki yapıyor. Wukong dışında Wukong'la sıçıyor ama neden anla... Yani Wukong e, bazı şeylerde hani Wukong garip şey var. Çok iyi. R T'si eskisine göre çok iyi. O yüzden de kartı önerebiliyorum. Çünkü önümüzdeki dönemde birçok oyun R T'li çıkacak arkadaşlar. Hani bu birbirimizi kandırmayalım. R T'li çıkacağı için önümüzdeki birçok oyun R T performansı da önemli. Yani sadece R T değil, hem R T performansı hem de F S R performansı. Çünkü upscaling dediğimiz bu D L S S ve F S R dediğimiz teknoloji kullanmak zorundasın. R T açarsan açmak zorundasın bunları. Ve açmak zorunda olduğun için bu iki teknolojinin de düzgün çalışması lazım. F S R dördü herkes kullanamıyor. Sadece dokuz bin serisi kullanabiliyor. Ve R T performansında da bu arada beş bin yetmiş ile eşit. Öyle anlatayım performansını. Rasterize olarak konuşursak native, R T kapalı beş bin yetmiş Ti ile kapışıyor. Geçildiği noktalar var ama hani beş bin yetmişin hemen Ti'nin hemen altında, R T açık bir şekilde de beş bin yetmiş ile aynı güçlerde. İnanılmaz iyi bir performans. Bu arada bu F S R kapalı bir şekilde. Bu F S R kapalı bir şekilde. Ya o yüzden uzun zamandır gördüğüm en iyi kartlardan birisi ve bu arada evet dokuz, yedi bin serisinin herhangi bir şeyinden de öneririm. yedi bin dokuz yüz X T X'ten daha fazla öneririm bu arada dokuz bini. İki sebebi var. Bir, daha sonra bayağı sebebi var. Bir, R T'si çok daha iyi. Farkla daha iyi. Evet, yedi bin dokuz yüz X T X bu arada birçok oyunda geçiyor hala. Fakat R T'li oyunlarda geçemiyor. iki. F S R dört desteği var. F S R dört, F S R üçe göre çok daha iyi. F S R üç kötü kalıyor yanında. Rasterize de gördüğünüz üzere dokuz bin yetmiş X T bildiğin çatır çatır şeyle kapışabiliyor. beş bin yetmiş Ti ile kapışıyor abi. İnanılmaz iyi fiyat. Yani fiyat performans olarak müthiş bir kart. Ve R T kısmına da geçeceğiz bunun. Ray, Ray Tracing kısmına da geçeceğiz. Ben bu arada iki K'da test ettim. Burada dört K testleri de var Linus'ın ama ben iki K'da test ettim. Benim testimde de hatta onu da söyleyeyim. Ben bu arada bütün ayarları fullleyerek test ettim. Ba- mesela Linus testlerinde veya diğer YouTuber'lar testlerinde bazı ayarları kısıyorlar kasti. Ben tamamen şey yapmak istedim. Abi ben bu kartı aldım. Sonuna kadar ittirdim. Ne bok yapabilirim merak ettim. Ve direkt full ultra, hiçbir ayara kısmadım. Ve ben de yüz yirmi altı F P S aldım. Minimum F P S'im de yüz birdi. Yani üç aşağı bir, bir F P S şeyini aldım. Hani F P S drop olmuyor. Native'de F P S şeyde hani rasterize kullanırsanız ve R T kullanmazsanız, o kısmına geleceğim. R T kullanmazsanız bu kart yüzde bir değerleri olarak çok iyi bir kart. Hani sallanmaları çok az. Last of Us'ı da ben de denedim. Last of Us'ı niye denedim? Last of Us hala bozuk bir oyun. A M D oyunu üç aşağı beş yukarı. Bak Ultra Preset, onlar iki ayarı kapatmış. Mesela Real Time Reflections Quality ve Real Time Cloud Shadow'u kapatmışlar. Ben kapatmadım. Kapatmadan testimde ben bu arada hatta daha yüksek almışım. Ben yüz on iki F P S aldım. Ee, belki benim P C'mde yani yedi bin sekiz yüz X üç D vardı bende. Ben Ultra'da F S R olmadan average yüz on iki F P S aldım ki bu arada beş bin yetmiş Ti ile de yan yana yapıyor bunu. yüzde bir değerim de yüz bir idi benim. Returnal'da ben de Epic Preset'te yaptım. Aynı şeyde yaptım. Ben Returnal'da F S R'sız yüz otuz F P S aldım. Ben direkt Returnal'da yüz otuz F P S aldım. Ve burada da işte yüz otuz iki, yani çok iyi değerler alıyorsun. Yani zaten dediğim gibi bak dikkat ederseniz beş bin yetmiş Ti ile karşılaştırıyorum. Bu kart beş bin yetmiş Ti muadili bir kart ve yani beş bin yetmişe genellikle yüzde beş yakınlığında. R T açık değerleri de söyleyeceğim. Ona geleceğiz. R T, R T kısmına geleceğiz. Bu arada ben dokuz bin yetmişi denemedim ama dokuz bin yetmişi çok konuşmayacağım. dokuz bin yetmiş X T'nin fiyatı böyleyken dokuz bin yetmiş almanın çok bir mantığını şu anda düşünmüyorum. F bir yirmi dört aynı şekilde ben F bir yirmi dörtte bu arada ben çok daha yüksek değerler aldım. Ben F bir yirmi dörtte abi yüz seksen üç F P S aldım. Pardon, yüz seksen beş F P S almışım. F S R yok. Ray Tracing yok. Alan Wake'i yaptım. Alan Wake bu arada benim yaptığım en kötü testi. Özellikle R T kısmına geleceğim. Ben iki K'da yaptım testlerimi. Bu kartı alan iki K'da kullanır diye. Bir de bendeki monitörde iki K'da şey testi yaptım P C'deki. Burada high preset'te yapmışlar Linus Tech Tips. Ben Ultra'da yaptım. Onu da ayrı konuşacağız ama burada Ultra'ya bakarsan dokuz bin yetmiş X T'nin arkadaşlar yüz beş F P S aldığını görüyorsunuz. İnanılmaz iyi bir performans gösteriyor.
Çok iyi çalışıyor. Ben Ultra'da denedim. Bak onu da söyleyeyim. Ben full artı full'da açtım. Ultra'da da ben full artı full açtığımda da doksan aldım. Yani biraz daha fazla açabileceğin ayarlar vardı. Yani çok iyi şeyler aldım. Wukong aynı şekilde Wukong'a da bakayım. Gördüğünüz üzere bu arada Wukong'u da beş bin yetmiş Ti'yi bayağı bildiğin yakalıyor. Ben de Wukong'da abi Cinematic, No R T, F S R'da kapalı bir şekilde elli üç aldım. Ben direkt hatta beş bin yetmiş Ti ile aynı F P S almışım. Ve ben bu testi üç kere yaptım çünkü yanlış aldığımı düşündüm. Öyle diyeyim. Ben çünkü ya, ben yanlış aldığımı düşündüm. üç kere daha yaptım. Emin olamadım. Motion Blur kapalı bende. Yani direkt geçiyor birçok şeyi beş bin yetmiş Ti'yi. Red Dead Redemption yaptım ama Red Dead Redemption zaten şeyde çok iyi çalışan bir şey. Red Dead Redemption'da ben kaç aldım? yüz yirmi aldım. Ben mesela burada düşük almışım ama ben belki de ayarlarda full... Ha ben tabii. Red Dead Redemption'da abi advanced ayarlarda çok elleyebileceğin şeyler var. Ben oyundaki her şeyi en sağa çektim. O halimle yüz yirmi aldım. Büyük ihtimalle Ultra Settings'i dümdüz alırsan onlar kapalı geliyor ama ben her şeyi açtım. Yani ağaçların tessellation'ını, uzaklardaki ağaçların detaylarını bir, yani oyunda maxlayabileceğiniz her bir boku maxlayarak ve vulkan açık bir şekilde yüz yirmi alabiliyorsunuz. Direkt full artı full. iki K'da tabii ki de bende. Ya iki K'da bu. Şimdi R T kısmına geliyoruz abi. dört K'da ben test etmedim ama dört K'yı da merak ediyorum. dört K performansı. Bu arada dört K performansı da çok iyiymiş. Yuh, bu ne? dört K'da şeyi geçiyor lan. beş bin yetmiş Ti'yi. Bende Asus'un TUF'u var. Çok iyi performans almış dört K'da. Ben dört K denemedim. R T kısmına gelmişken. Abi R T kısmı A M D'nin geride olduğu bir kısım. Bunu zaten altı bin ve beş bin zaten beş, altı bin ve yedi bin serisinde biliyorduk. Bu seride yaklaşmış. Şöyle yaklaşmış. üç bin ile dört bin serisi arası bir Ray Tracing performansı görüyorsun. Hani bunda de, F P S değerlerine bakacağım. Tam söyleyeceğim. Yani üç bin serisiyle dört bin serisi arası bir R T performansı veriyor diğer şeylere göre. Fakat Ray Tracing'i açınca ben bunu yaşadım. Belki bunu yaşamamışlardır. Ben inanılmaz yüzde birlerde düşme yaşadım. Bu bir donanımsal, driversal bir problem olabilir. Her oyunda yaşamadım ama özellikle mesela Spider-Man'de yaşadım. Spider-Man ikide yaşadım. Returnal'da da az biraz yaşadım. yüzde bir değerlerim çok düştü benim. Shutter değildi. Shutter değildi tam ama bir gariplik vardı. Driver'dan da olabilir. Şey de bilmiyorum ama hani yüzde de bir değerlerim biraz sallantıdaydı açıkçası. F S R dördü açınca biraz daha toparlıyordu ama hani Ray Tracing açıldığının yüzde bir değerlerindeki makas biraz fazla açılıyor bence. Tabii test driver'ı bendeki. Aynen öyle. E, ama R T performansı beklediğinizden daha iyi arkadaşlar. Dediğim gibi R T performansı ürünün beklediğinizden çok daha. Bu Alan Wake'in F S R açık değil bu arada bu değerlerde. Bu Alan Wake'deki ayarlar R T High ki ben R T Ultra'da da test ettim Alan Wake'i. R T Ultra'da oynamanızı önermiyorum Alan Wake'i bu oyunda. Bir saniye. Ha pardon, R T High'da denemişim, bir de R T Medium'da denemişim. Ben de F S R'sız R T High'da otuz üç almışım. R T Medium'a çekince, Ray Tracing'i Medium'a çekince ama otuz üç F P S'ten ben kırk ikiye çıkmışım. R T'yi biraz düşürünce F P S inanılmaz fazla artıyor. Ki bu F S R'la da çok daha rahatlıyor. F S R'ı açınca o değerler var mı bilmiyorum ama ben F S R'la da bu artık Ray Tracing kısmında F S R'la da konuşacağım. F S R'ı hep Quality modu denedim F S R'ı. Onu da söyleyeyim. Quality modunda açınca Ray Tracing High'da altmış F P S aldım. Direkt altmış, average altmış aldım. Minimum kırk dokuzdu, maksimum da altmış dört F P S'ti. Stabil altmış değildi. Hala dalgalanma var ama altmış alabiliyorum. F S R Quality'de. Medium'a alırsam da, Ray Tracing Medium'a alırsam da F S R Quality modunda altmış altı F P S aldım average'ı. Minimumum kırk sekiz, maksimum yetmiş iki. Dikkat ederseniz minimumum hep düşük. Minimumum arttırmıyor. Dediğim gibi Ray Tracing'de yüzde birlerde bir problem var. Ben driver'dan olduğunu düşünüyorum. Toparlayabilir ama. Wukong'da abi patlıyor. Bende de patladı. Ben R T açınca dediğim gibi bunu şeyde de bahsettim. Wukong'da nedense bu oyun iyi çalışamıyor. Ben de yani çok düşük değerler aldım açıkçası. Ray Tracing'i aldığımızda. Tabii F S R açık değil bunlarda. Hani şey yapmayın ama dört bin yetmişte geçiyor. Hani Wukong'un zaten Ray Tracing biraz daha garip. Ray Tracing fark edilmiyor da açıkçası. O, o, o yüzden hani ben tam çözemedim. Zaten R T'yi, Path Tracing'i falan açtığında oyun çalışmaz hale geliyor. Hani direkt çalışmaz hale geliyor. Ya oyun bozuk değil bu arada. Yani açıkçası söyleyeyim, Wukong bozuk değil ama Ray Tracing implementasyonu çok iyi değil. Hani ben Ray Tracing implementasyonları... Bu kartın Ray Tracing'i tekrardan söyleyeyim. Bu kartın Ray Tracing'i üç bin ile dört bin serisi arasında. R T üzerine konuşacaksak hemen kısadan tekrar söyleyeyim. üç bin ile dört bin arasında. F bir yirmi dört çok iyi çalışıyor. F bir yirmi dörtte Ray Tracing var. F bir yirmi dörtteki Ray Tracing var. Çok ağır bir Ray Tracing değil. Fakat F bir yirmi dörtte inanılmaz iyi <laughs> F P S alıyor. Abi ben de yüz dokuz almışım. Bunlar da yüz, yüz yedi almış. Linus da yüz yedi almış. R T açık bir şekilde yüz yedi. Evet, ben de yüz dokuz almışım ortalama. Cyberpunk'ta da değerleri güzel. Yani R T açık bir şekilde bu kartı ben önerebilirim artık. Onu söyleyeyim. Bu kartta R T çalışıyor. Evet, Nvidia'nın beş bin serisine her noktada kafa atamıyor. Onu da söyleyeyim. Fakat ürün iyi. Ben yani ilk defa özellikle bu şu anda hani piyasadaki beş bin yetmişlerin, beş bin yetmiş Ti'lerin, beş, beş bin yetmiş şu anda kırk beş bin T L oğlum. Hani beş bin yetmiş Ti elli beş bin, altmış bin T L. Tamam hadi bulabildiğin kırk beşler falan var da.
Abi ya şu noktada ben bu kartı otuz bin T L'ye alabileceksem, hatta diyelim otuz beş bin T L, hani otuz bin T L düşük segmentteki versiyonları diyelim. otuz beş bin T L'ye dokuz bin yetmiş X T alabileceksem ben bu kartı öneririm. Yani ilk defa uzun zamandır birçok özel, yani kendini eksik hissetmeden kullanabileceğim bir kart olmuş. Yani hep şey diyordum, hani Nvidia tarafını almadığında bazı yazılımlarda eksik oluyorsun, bazı şeylerde eksik oluyorsun gibi bir olay vardı. Bunda onlar da yok çünkü mesela onlar da yoktan kastım mesela Nvidia tarafında sadece D L S S'den ka- kaybetmiyorsun. Nvidia tarafından A M D tarafına geçince mesela H iki yüz altmış dört desteğinde gidiyor. Bu yayın açmak istediğinde mesela N V E C kullanıyorsun. H iki yüz altmış dört kullanıyorsun. A M D'de bu bok gibiydi yedi bin serisinde. dokuz bin serisinde onu da düzeltmişler. Ve bayağı düzeltmişler. Hani ben şey yaptım, test ettim. Hatta dünkü Ninsu'nun yayınına da bakabilirsiniz. Dünkü Ninsu'nun yayını da teknik olarak H iki yüz altmış dörtten verildi A M D tarafında. Ve yani gayet de iyi çalışıyordu. F S R dört çok iyi düzeltmiş. F S R dört. Evet, bir D L S S dört değil bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani F S daha D L S S dördün e, transform, Transformer modeli değil. C N N'le, yani eski modelle D L S S üçün D L S S dört arasında bir performans veriyor. Ve birçok oyunda ben fark etmedim iki K'da. iki K'da quality'de oynadım bu arada ben. F S R üçü net bir şekilde, bariz bir şekilde fark edebiliyorken bak mesela şurada hayvan gibi ghosting oluyor. F S R dörtte ghosting yine fark ediliyor. Anlayabildiğim yerler var. Eskisine nazaran çok daha az hissediyorum. F S R dörtte D L S S dört şeyleri. Aldığı F P S değerleri de gayet iyi bu arada. Ama eksileri konuşalım. Bir, productivity'inde hala iyi değil arkadaşlar. Yani A I gibi bir şey kullanacaksanız bu kartı ben önermeyeceğim abi size. Hani A I konusunda çok zayıf ve çok zayıftan kastım dört bin yetmiş süpere falan geçiliyor. Yani ne yazık ki yakın bile değil. A I konusunda başarılı değil. Başarılı olmasını da beklemiyorum. Stable Diffusion'larda da falan da iyi değil. Yani dört bin yetmiş süpere geçiliyor yine aynı şekilde. E, o, o, o yüzden hani A I konusunda bunu düşünüyorsanız o kadar iyi değil. Aynı şekilde Blender'da da çok iyi değil. Yani Blender'da üç bin seksene geçiliyor. Bu oyuncu kartı abi. Çinko Karbon oyuncu için yapılmış. Çinko Karbon oyuncu fiyatlandırılması yapılmış. İki. Bunu da uyarı olarak bırakıyorum. Ray Tracing'de benim dediğim gibi dalgalanmalar var. yüzde bir benim gördüğüm, yani yüzde birler benim bu, beni biraz rahatsız etti düşük olması. Ama bazı oyunlarda vardı. Bu da asıl ikinci korkuma denk getiriyor, driver konusu. Driver konusundan kastım şu. Bunun iki tarafı var. Hem bir Ray Tracing hem de F S R dört. F S R dört ne yazık ki ben üç farklı oyunda oynayabildim. Çünkü benchmark testlerinin yapabileceğim üç farklı oyunda D F S R dört vardı. Abi Yani bazı oyunların F S R'ları iki nokta bir versiyonuydu. Oyun yapımcıları F S R'ı güncellemiyor. Ve yani F S R'ı güncellememesi bu kart için bir problem. Evet, swapper bazılarını yapabiliyorsunuz ama F S R'ı dümdüz swaplayamıyorsunuz. Zest'ten swaplamanız gerekiyor. Yani size en büyük önerim abi driver olayı. Ben bu kartı İlk defa uzun senedir herhalde, herhalde bir be-, yani altı yedi senedir ilk defa bir A M D kartı önereceğim. Net bir şekilde bir A M D kartı önereceğim. Ama alırken tekrardan dediğim gibi F S R üzerine çok yoğunlaşacaksanız F S R üç nokta bir birçok oyunda yok ve F S R üç nokta bir olmak zorunda. F S R dört kullanacaksanız hani F S R dörde upgrade'lemeye beklemek zorunda değilsiniz. F S R üç nokta bir varsa dört çalışıyor şu anda. Müthiş yapmışlar. Yani dediğim gibi F S R ve driver kısmı, R T kısmı ben de hala biraz şüphe uyandırıyor. Net bir şekilde ben bu kartı öneriyorum. Özellikle şu andaki sektörde beş bin serisinin saçma fiyatlarındansa ben bu kartı öneririm abi. Çünkü al-, otuz bin T L'ye bulabileceksiniz bu arada. otuz bin T L'den başlayan fiyatlarla bulabileceksiniz daha doğrusu. E ben otuz bin T L'ye beş, dokuz bin yetmiş X T alabiliyorsam alırım oğlum. Yani beş bin yetmiş Ti performansı veriyor. Yarı fiyatını alıyorum. Hani beş bin yetmiş Ti'yi ben şu anda elli beş bine altmış bin T L'ye buluyorsam düzgün, eli düzgün, düzgün modelini. Hadi diyelim tamam işte ucuz bir tane buldun, kırk yediye aldın, kırk sekize aldın. Oğlum arada hala on sekiz bin T L fark var ya. on sekiz bin T L farkla ben P C'nin diğer parçalarını toplarım oğlum yani. Yani bütün diğer P C topluyorum yani onun dışında. Anakartı alırım, işlemciyi alırım yani. Veya bir üst düzey bir işlemci alırım. X üç D işlemcisi alırım kendime. yedi bin sekiz yüz X üç D alırım. O, o yüzden bu jenerasyonda ben artık önermeye başlayacağım. Öneriyorum da açıkçası. Yani düzgün fiyatlı şey gelirse alınır. F S R konusunda benim hala endişelerim var. Bunu da söylemeden yani söylemem lazım. Bil-, bilinçli olmanız lazım. Hani F S R konusunda oyun yapımcılarına A M D ne yazık ki hala para vermiyor, ittirmiyor. Daha yakın çalışmak zorunda. Şu anda bu adamlar donanımı düzeltmiş, yazılımı düzeltmek zorunda. Yazılımdan kastım a-, driverların kendisi değil. Driver hatası yok artık. yedi bin serisinde bitti olay. Erişim abi. Erişim. Yani Ray Tracing'e de toparlamışlar. yüzde bir olayı büyük ihtimalle benim kartıma özel bir şey olabilir. Başka bir şey olabilir. Yani oyun yapımcılarıyla konuşmak zorunda. Test oyunlarımda. Last of Us'ta vardı. Spider-Man ikide vardı. Marvel Rivals'da vardı. Bu üç oyunda vardı sadece. Bunun dışında hiçbir oyunda test edemedim F S R üçü. F S R dördü pardon. Marvel Rivals'ın F P S'ini söyleyeyim. Marvel Rivals'ın Ultra'da F S R kapalıyken aldığı F P S yüz yirmi. Ortalama yüz yirmi. Ultra'da her şey full. Avarajı. F S R'ı Quality'de açınca yüz kırk sekiz aldım. Pardon, yüz elli iki aldım. Frame Generation açarsam ki önermiyorum Frame Generation. iki K'da bu ayarlar. Frame Generation açarsan iki yüz altmış altı F P S aldım. Ama dediğim gibi ben yani multiplayer oyunda Frame Generation önermiyorum. Bir de evet, Monster Hunter Wilds, onu konuşayım. Monster Hunter Wilds zaten bozuk bir oyun. Bozuk bir oyun olduğu için test ettim. Beklediğimden daha iyi performans verdi. Monster Hunter Wilds'da Ultra'da F S R kapalıyken seksen yedi F P S veriyor. Ha bir de, bir de Monster Hunter Wilds'da da E, şey var. F S R dört var. Doğru. Doğru doğru doğru. Monster Hunter Wilds'da da var. Ultra'da seksen yedi F P S alıyor iki K'da. F S R Quality'de açıkken yüz F P S alıyor. Frame Generation açıkken yüz seksen iki F P S alıyor. İyi şey alıyor. Ray Tracing'le de bu arada çok fazla F P S'i düşmüyor ama Ray Tracing'i biraz garip abi o şeyin, kartın hala. Ultra'da Ray Tracing açıkken F S R kapalıyken altmış iki F P S alıyor. F S R Quality açıkken seksen beş alıyor. Frame Generation açıkken yüz on beş alıyor ama yüzde bir değerleri çok düşük. Hani yüzde bir değerleri yani kırk beş filan. V RAM zorlamaz. on altı gigabayt V RAM abi bunda. Size birisi dokuz bin yedi, yedi bin dokuz yüz pardon yedi bin dokuz yüz X T X önerirse hayır deyin. Çok aptalca bir karar. Bir, Ray Tracing performansı daha kötü. İki, F S R dört yok. Üç, daha mo-, daha modern bir teknoloji. yedi dokuz bin serisi. Hiçbir manası yok. Yani oyun için konuşuyorum bu arada. dokuz bin yetmişi konuşmuyorum tekrardan dedim. dokuz bin yetmişi ben almanızı önermiyorum. Çünkü yani o fiyat <laughs> farkına manasına gerek yok. Ya abi yirmi dört gigabayt V RAM gereksiz arkadaşlar. on altıyı bile kullanmıyorsun ya. Şöyle söyleyeyim, benim sekize iki K'da sekiz gigabayt V RAM'i açtığım oyun yoktu. Pardon, dokuz nokta altı vardı. Last of Us bozuktu. <laughs> Çünkü yok oğlum, yok. on altı gigabayt size ömür boyu yeter. Yani zaten A I konusunda A I için alacaksanız bu kartı almayın. Kötü çalışıyor A I kartları yani. Bayağı bildiğin kötü yani. Abi on altı gigabayt size yeter de artar. Ben mesela bazı internette görüyorum. Abi on altı gigabaytın abi çok azmış bilmem. Oğlum ne azı ya, manyak mısınız? on altı gigabayt V RAM neyine yetmiyor yani? Yani uzun zamandır ilk defa bir A M D kartı önereceğim. Çok memnun oldum karttan. Yani gerçekten çok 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 memnun oldum. Beklediğimden çok daha iyi bir kart. Rekabet geldi. En azından hani Nvidia tarafında fiyatlar ucuzladığın, ucuzlamazsa A M D'de alabilirsiniz diyebilirim. dört K'da ben test etmedim. dört K'da olarak da kullanabilirsiniz. F S R kullanırsanız, F S R Quality Balance'da kullanırsanız dört K artı, kartı da olarak çalışır. Fakat dört K kartı değil. Onu da söyleyeyim. Hani dört K kartı olarak konuşmuyorum. Böyle. Yani A M D'ye de bu arada kartı gönderdik için A M D'ye teşekkür ederim. Kart bana A M D tarafından verildi. Bunu da söyleyeyim. Ama ben çok beğendim ürünü. Reklam. Reklam değil. Hashtag ad değil. Para vermediler. Kart aldım sadece. Kart da vereceğim galiba geri. Bilmiyorum ne yapacağım kartı. iki çarpı sekiz çalışmıyormuş. üç, üç pini de kullanmak zorundaymışsın. Denedim. Yani üç pininde elektrik vermek zorundasın. Ama splitter kullanabiliyor musun? Onda dert değil. Abi ben şeyi de söyleyeyim. üç bin serisinden, dört bin serisinden, A M D'nin altı bin, yedi bin serisinden geçmem hiçbir şeye. Belki A M D'nin altı bin serisinden geçilebilir ama chatte soranlar olmuştu. Ben geçmem. bin serisinden geçmeyi öneririm. Evet. bin serisinden geçmeyi öneririm. Ee, üç bin serisinden geçmem.
Paranıza yazık. Par- paranıza yazık gerçekten. Ben yani üç bin serisinin altının geçmesi gerek, üç bin serisinin geçmesi gerektiğini düşünüyorum. altı bin geçebilir çünkü Ray Tracing performansı çok farklı. Ve şu yüzden Ray Tracing performansı önemli. Abi önümüzdeki bütün genera-, bütün oyunlar artık Ray Tracing do-, mecburi geliyor. Hani Ray Tracing mecburi geldiği için yani a-, çok fark ediyor. Ger-, gerçekten fark ediyor. Opsiyon değil. Ray Tracing uzun zamandır opsiyon değil artık. Yani önümüzdeki mesela en yakın zamanda çıkacak oyunlardan birisi de triple A oyunlar hakkında konuşuyorum. Ee, Assassin's Creed mecburi. Ray Tracing açık. Indiana Jones yakın zamanda çıktı. Ray Tracing açık çalışıyor. Kapatamıyorsun. Hani ilerleyen, yani sen bu kartı bu sene için almıyorsun. Sen bu kartı minimum beş sene kullanmak için alıyorsun abi. Önümüzdeki beş seneye göre planlaman lazım. G T A'da kesinlikle mecburi olacak. Kesinlikle mecburi olacak. Alan Wake mecburi yine neredeyse. Yani Ray Tracing açık geliyor arkadaşlar. Yani o, o yüzden yani R T mecburi olduğu için birçok oyunda artık Ray Tracing'siz bir şey düşünmek çok mantıklı değil. Ben önermiyorum. Konsollar nasıl çalışıyor ki oyun A M D ekran kartı? Konsollarda Ray Tracing var. Ayrıca sistem gerektiren R T X olmayan oyunlar da var. Kartlar da var. Var. Yazılımsal olarak yapıyor. Bok gibi çalışıyor kartlarda işte o yüzden. altmış K bütçem var. Sıfırdan toplayacağım dokuz bin yetmiş X T ile hazır sistem bulabilir miyim? İnanır mısın bulma ihtimalim var. dokuz bin yetmiş X T'nin fiyatı otuz binden başlıyor. otuz bin T L'ye ürün, yani şöyle söyleyeyim, otuz bin T L'ye bir P C kart bulabileceksiniz. Kaç stoklu olur bilmiyorum ama yani şeyden şey değişiyor. Hani mesela Asus'un Prime'ı var, TUF'u var, Strix'i var ya Nvidia tarafında. Hani Prime en ucuz ürün. En ucuz ürün otuz binden olacak. Adam da sana kartı gönderdikten sonra sen yorumlarken sikim gibi olmuşsa bunu söyleyebilirim. Söylerim. Niye söylemeyeyim? Söylediğimde var. Söylediğimde var abi. Yani niye söyleyemeyeyim? Kartı bana reklam verip bana para vermiyorlar ki. Ki para verseler de yine yapabilirsin. Sadece anasına küfür edemezsin. Arada fark o. Tabii ki de söylerim. Bana ne yani? Ya dediğim gibi düzgün inceleme yaptığın sürece yani hiç hiç eksi söylediğin, artı söylediğin hiçbir şeyin önemi yok abi. Gerçekten hiçbir şeyin önemi yok. Olay tamamen düzgün inceleme yaptığın sürece. Aa bak bu arada Digital Foundry güzel video yapmış.
Performance testing between F S R three. Easy to see that F S R four was around
Bu arada bak üç ile dörde baksana. Ya bak şuralarda çok güzel belli oluyor.
G
Abi buralarda inanılmaz belli oluyor.
F S R three struggled is with particle effects. With F S R three and earlier, you would often
Şuradaki bak ghosting'a bak. Şuna bak. Pastel boyaya bak. Şuna bak. Sol taraf direkt şey yani. Pastel boya, özellikle partikül efektler.
see ghosting on particles in an
Bu arada F S R dörtte de ghosting oluyor. Ben, ben de fark ettim onu. Hani tamamen çözmemişler.
intense manner at Any resolution. Here in Horizon Forbidden West, the detail on the waterfall surface is lost completely, as you see many dozens of frames ghosting into one another with F S R three.
Ama rahatsız etmiyor. Şuna bak. Aa, bu ne? Hiç bunu görmemiştim. Tövbe bismillah. Bu ne?
Switching over to F S R four, that entire issue is cleared up, much like we would see with the other machine learning image reconstruction techniques.
Ama bak.
It is incredible to see how much of a difference this makes.
Ya arasındaki farka bak abi.
As with here in performance mode four K, there's a smidge more inner surface detail.
Ha, bir D L S S dört değil. Net, onu net konuşalım. Bir D L S S dört değil kesinlikle.
Ability of the detail is just, say F S R four's anti-aliasing in general is fantastic.
Baksana şuna bak. Şu ikisi arasındaki farka bak. Özellikle köşelere bak yani. Şurada ipler ayrı ayrı bunda şey olarak.
I
Şimdi bak orada da fark ediyorsun bak mesela D L S S'i ne kadar güzel, daha net. Hani bak D L S S'in performansına bak. Yani çok iyi gözüküyor. Ama diyorum ya aradaki performans.
want you to notice how F S R four and D L S S in its older C N N mode are resolving a similar amount of detail on most surfaces.
Ama bak dedim ya C N N'den daha iyi. Bak mesela bu D L S S dört C N N eski modeli, bu yeni modeli. En yeni model en iyi gözüken. D L S S Transformer çok iyi gözüküyor. Bu tam ikisi arasında.
Image quality is most
Neyse dediğim gibi yani çok iyi toparlamış A M D. Bu, bu jenerasyon çok iyi toparlamış. Yani ben bu, bu jenerasyon gerçekten şeyi çok beğendim. Öneririm size de bu sefer.